Merhaba arkadaşlar, Valiant Hearts'ın onuncu bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fakat ben nerede kaldığımızı unuttum. Öyle bir sorun var çünkü birkaç gündür oynamıyorum bu oyunu. Şimdi adam bize diğer askerleri çağırmamızı söyledi. Ama yavaş yavaş sonuna geliyoruz diye düşünüyorum oyunun. Çünkü neredeyse çoğu karakterin olayları çözüldü. Emil dışında. Ha, bir şiir gibi bir şey galiba bu. Artık marş mı neyse tam bilemedim şu an ama hadi bakalım. Ne savaşmış abi, bir bitemedi. O etrafta hep haçlar. Onların etrafına da mayın mı bağlamışlar ha, gül koymuşlar. Yine kaçacağız herhalde mermilerden şeyden. Benim şu an hiç gidesim yok. Fakat Allah. Adam da direkt duruyor öyle. Mermileri duyduğu halde hiç kıpırdamadı bile yerinden. Ha, bunu itelim bakalım hadi. Ne yapacağız bununla? İtelim hadi biraz daha. Ha, şurada şey varmış. Neymiş bu? Bir Rus subayının mektubu diyor. Ki bu mektup ulaşmadığına göre adam ölmüştür büyük ihtimal. Ki Rus'un ne işi var burada, ben onu anlamadım. Hani Fransa, Almanya falan dedik hep ama abi hiç biliyordum böyle olacağını. Herif gözümüzün önünde öldü. Çekelim adamı. Çekebiliyorsak. Haydi. Şurayı kesebiliyor muyuz? O da bana bakıyor. Her şeyi ben yapıyorum zaten. Siz hiç yapmayın bir şey. Yalnız hepsinin de mermisi aynı zamanda bitiyor. <laughs> Allah, buradan bir şey kazacağız. Bir saniye bekle. Hiç aceleye gerek yok. Şimdi tamam hadi. Hop. Adam ölüyor da arkadaki. <laughs> Bekleyeceğim hiç.
Allah abi ben bitti zannettim ya. Neyse hadi buradan başladık. Çok aceleciyim var ya. Şu oyundan nefret ediyorum. Özellikle oyunlar anlamında hani. Böyle bir sabırsızlık falan var. O şeyde bekleyecektik, tamam. Anladım. İki kere ölmem gerekti ama anladım. Şurada bekleyeceğim. Aynen. Şimdi bakalım. Şurada yine bir al abi alacağım diye var ya ölüyordum. Bakalım hemen neymiş? Rus künyesi diyor. Valla bir Rus şeyi vardı. Ben hatırlamadığım için ne olduğunu. Koş, koş, koşma. <laughs> Ne dediğimi bile şaşırdım şu an ama diğerlerini izledim açıkçası önümdekilere. Şimdi ne yapacağız? Bir saniye. Ha, alta kazacağız. Okey. Oo, oho. Oo. Şu an cümle bile kuramıyorum yani. Kesinlikle. Ne yapıyoruz? Of. Bildiğin adamı ölümden kurtardım şu an yani az önce. Adam hayatını bana borçlu şu an. Abi bu herif ne yapıyor ya? Var ya kafasına bir tane dayayacağım şu herifin. Hiç hoşuma gitmedi bu adam. Allah. Adama sövmekten arkadakine <laughs> hiç bakmadım bile. Yalnız bu bölüm iyi öldüm ya. Of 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 of. Tamamdır, bekleyelim şurada. Bir de video çekince biraz daha stres yapıyorum hani. Çabuk olalım hemen ilerleyelim diye. Ama gerçi normalde böyleyim yani. Of. Allah. Hayır ya.
Şu yanımdakileri izleyeceğim. Var ya, bunlar çok fena. Abi yürüyorum. Gerçekten yürüyorum ve koşma tuşu yok bu oyunda. Şurada bir şey daha bulduk. Yaklaşık bir üç beş gündür oynamadığım için unutmuşum kontrolleri oyunun. Ne yapacağız? Hadi gidelim. E gittik işte. Oha, adam gözümüzün önünde. Yazık oldu ya. E nasıl yapacağız? Heh. Tamamdır. Şu gökten düşen füzelerden çektiğim kadar hiçbir şeyden çekmedim herhalde. Şu an önümdekileri <laughs> izliyorum. Nerede dururlarsa orada duruyorum yani. Maşallah. Of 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 of. Yine mi şey? Kazalım abi. Aşağıya kazalım. Oha. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Oha abi. Haha. Oo. Of var ya. Abi şu an tek istediğim şey oyunun save alması. Başka hiçbir şey istemiyorum şu an. Ben bunların aynısını tekrar yapamam çünkü. Biri ölmüş burada. Ah, bir şöyle bir nefes almak iyi gelirdi ama maalesef aksiyon sürekli devam ediyor. Oh. Herkes ölüyor sürekli. Allah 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 Allah. Yalnız ne güzel şey kendi kendine gidiyor böyle. Bunu ne yapacağız? Ha, biz çekeceğiz. Ama yalnız bunu bir saniye.
Oo, yanlış yaptım değil mi? Benim onun üstüne inmemem lazımdı fakat nasıl indim ben de bilmiyorum. Oo yok, ben öldürsen şuradan geçemem. Abi benim burayı arabayla geçmem lazımdı. Okey. Eğer bu olması gereken bir şey miydi yoksa benim mallığım mı yine? <laughs> Abi hala komutan bu herif var ya, bu, bu adam kadar şey görmedim ben. Nasıl desem. Savaş aşkı böyle. Vatan sevgisi. Ya da olması gerekiyordu. Bizim o gözlüklü herife ne olduğunu merak ediyorum şu an. Abi hala şey yapıyor ya. Bildiğin abi ö- ölüyorlar işte. İlerleyemiyorum. Ne yapacağım? Oha. Keşke bunu direkt başında yapsaydık abi.
The blow was fatal.
Bu kadar işkenceye ne gerek vardı?
The Nivelle offensive was a bloodbath, a butchery.
Zaten bunlar hep yaşanmış olaylar da.
Soon mutiny spread throughout the French infantry divisions, and the offensive was abandoned. Emile was jailed with the other rebels, waiting to be court-martialed.
Ha, tabii biz şimdi suçlu olduk. Umarım motor seslerini duymuyorsunuzdur şu an.
The dogs of war, man's best and most loyal friend, shared the same day-to-day as the soldiers.
Aa, şey ne oldu aynen bu. Yaşıyor mu bunlar? Abi çocuğa bak. <laughs> Ay, çok tatlı görünüyorlar şu an.
Whether carrying messages, saving the wounded, or sweeping for mines, they never failed to fulfill their duty.
Hmm, tamamdır. Şimdi ana haber verdi. Yani köpek anaya haber verdi. Şimdi Carla ve ailesine yardım edeceğiz. Yine Allah şükür o kısımları hatırlıyorum. Hemen gelelim şuradan. Sağda bir şey yoktur herhalde. Nereden gideceğiz? Sol. Ha, bir saniye. Şuradan girebiliyor muyuz içeri? Yok. Ha. İneği karısıyla çocuğu yaşıyor da. Allah. En sevdiğim.
Hadi bakalım. Umarım
Allez, Karl. Allez, viens.
başaracağız bunu da.
Tiens bon, tiens bon. Allez, Karl.
Allah.
Allez, courage. Allez.
Bunu herhalde büyük ihtimal olması gerekiyordu. Hani biz ne kadar bassak da düğme şeylere, zamanında bassak da yine de bu olaylar olacaktı.
Allez, Karl. Eh, oh,
Of, yine mi?
Vas-y.
Hadi bakalım.
Allez, Karl.
Acayip gergin oluyorum şu. Bu oyun gerçekten çok gerdi beni hani. Şey anlamında quick time event olsun, başımıza düşen füzeler, mermiler olsun.
Tiens bon, tiens bon. Allez, Karl. Allez, courage.
Hop.
Allez.
Ne oldu şimdi?
Ça va aller, allez.
Şeye ihtiyacı var. Ee, ilk yardım çantasına. Solu gösteriyor. Oo, zamanlı. Nerede? Abi ya yapma böyle. Yanlış yerden girdim değil mi? Bir saniye dur, şu kadına bir soralım. Nereye? Burayı gö- aşağıyı gösteriyor. Buraya da burada bir şey bulduk. Sağda bir şey var mı? Hah, bulduk bulduk, tamamdır. Şurayı bir açalım, hiçbir şey yok. Şimdi ben orayı nasıl bulacağım? Biz ner- nereden geldik, buraya nasıl geldik? Abi. Oha, ben kayboldum. Vallahi kayboldum. Ölecek gidecek çocuk. Burası zaten geldiğim yer. Abi benim kafam çok karıştı. Acayip karıştı şu an hem de. Ben buraya nasıl geldim? Bir ekstra bir kapı falan var mıydı acaba? Yok abi. Yok yani.
Ben de hala şey toplama peşindeyim. Yalnız iyi dayanıyor ha çocuk. Hala bekliyor bize. Bu soldan da bir yere gidilmiyor. Aşağı iniyoruz. Aşağıdan başka nereden çıkabiliriz? Burası var zaten. Abi gerçekten benim kafam gitti. Yol yok abi. Ha abi şurada kapı varmış ya. Tamam geldim geldim. Ha, e ne yapacağız?
Karl, tiens bon. Allez, Karl. Allez. Tiens bon. Tiens bon. Voilà, c'est bien. Allez, courage. Ça va aller, allez. Allez, Karl. Allez. Karl, tiens bon. Allez, Karl. Ça va aller, allez. Allez, Karl.
Oldu mu?
Tiens bon. Tiens bon.
Allah.
Allez, Karl. Voilà, c'est bien. Allez, Karl. Allez, courage. Karl, tiens bon. Voilà, c'est bien. Allez, Karl. Allez, Karl. Ça va aller, allez. Allez, courage. Karl, tiens bon. Tiens bon. Tiens bon.
Daha da bitmediyse yani.
Allez, Karl. Allez.
Abi şaka mısın gerçekten mi?
Allez, courage. Voilà, c'est bien. Ça va aller, allez.
Kurtuldu mu? Çok şükür.
Oh. Marie.
One look from his son was enough for Karl to forget three years of war and exile.
Lorenz, stay home.
Yalnız bu oyunda bir tek çocuğun gözleri görünüyor. Şu an onu fark ettim. Acayip gereksiz bir detay ama.
After weeks without news of Emile, Marie finally received a letter from her father.
Hmm, tabii Emil'in haberi yok bu arada Karl'ın yaşadığından. Büyük ihtimal.
Émile Chaillon.
Ha, bizi çağırıyor. Ne olacak şimdi, bize ne ceza verecekler? Yani bence hiç pişman da değiliz yani şu an.
C'est l'heure.
Ama adam öldü mü onu anlamadım. Hani alt tarafı bir sopayla kürekle vurduk kafasına da ölmemiştir herhalde. Şu oyunundan başından beri ayağımızda kelepçelerle. Bu Emil'in de kaderiymiş herhalde. Ayağında kelepçelerle gezmek falan böyle. La gidiyoruz bir yerlere bakalım ama sonumuzun iyi olacağını hiç düşünmüyorum. Şu an hüzünlü bir müzik girdi.
Dearest Marie,
Ha, yazdığı mektup şu an bu.
as the war ends for me, I have no regrets.
Yani bence de.
I've seen too much horror. I hope fate has been more merciful to you. Our time on earth is brief, and mine has been filled with so much joy that I can only be thankful for how much I've been blessed. Most especially for the wonder you brought into my life. This letter is my last. I've been found guilty by a military court for the death of an officer.
Aa, ölmüş. Aa, Freddy de burada.
It was not my intention to kill him. War makes men mad. Though I failed Carl,
Tabii bak Carl'ın başarısız olduğunu bilmiyor.
I know my sacrifice has not been in vain.
Ya ö- şey yaşadığını bilmiyor. O yalnız bayağı iyi sahne olmuş bu.
I fought for my country and my liberty. My honor is assured. Since it is the will of God to separate us on earth, I hope we'll meet again in heaven. Keep me in your prayers. Your loving Papa.
Of.
Always.
Abi böyle son mu olur lan? Gerçekten bu mu yani?
Even though their bodies have long since returned to dust, their sacrifice still lives on. We must strive to cherish their memory and never forget.
elli yaşında ölmüş bu arada. Yalnız çok iyi oyundu gerçekten. Özellikle sonu beni bitirdi yani. Hani bu şekilde olacağını düşünmüyordum ama işte savaş yani. Savaş adamı deli eder dediği gibi. Bitti galiba. Aynen. Ee, evet bitmiş. Burayı bir geçelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten hani o kadar sövdüm ettim oyunu ama gerçekten çok güzel bir oyundu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Benim gerçekten çok çok fazla hoşuma gitti. Özellikle son sahnesi çok çok iyiydi. Umarım bu seri hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Başka serilerde görüşmek üzere diyelim o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.